Türkiye tarihinde görülmemiş. Cami basılır mı? Namaz kılan, Kur'an okuyan bir kenarda durmuş da gece saat 2. Bir kısmı yatmış. Terörist hücre evlerini basar gibi cami bastılar. Antep'te arkadaşlara camiye postalla girip arkadaşlara yakın mesafeden gaz sıktılar. O görüntüler yayılınca Antep Emniyet Müdürü görevden alındı. Bizim burada da tüm camileri basarken görüntü almayalım diye polisler evvela herkesin telefonunu ellerinden aldılar. Polis telefonu alamaz. Savcının talimatı olmadan polis kimsenin telefonunu alamaz.
Polis!
Polis yetkisini aşıyor. Her zaman bunu yapıyor. Ve sonuçta ne oldu? Halen mahkeme açmadılar. Açsanıza mahkemeyi. 400 kişiyi mahkemeye versenize. İtikafa girdiği için, camide namaz kıldığı için, camide namaz kıldığı, Kur'an okuduğu için Diyanet itikafa girilebileceğini açıklamıştı. Camilerin adresini, ismini bile yazmış, internete koymuştu. Siz kim oluyorsunuz da izin verildiği halde ben izin vermiyorum diyorsunuz? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Hükümetin üzerinde bir güç müsünüz? Siz derin devletin adamları mısınız? Siz kime çalışıyorsunuz? Devlet, hükümet daha doğrusu, hükümet müsaade ediyor ve bir takım güçler müsaade etmiyor. Siz kimsiniz? Kimliğinizi ibraz edin. Kimsiniz? Siz bu yetkiyi nereden alıyorsunuz? Hiçbir yerden almıyorlar. Talimat geliyor sadece. Talimat gelirken kanuna uygun mu değil mi? Umurlarında bile değil. Bakan anayasanın üzerinde olamaz. Bakan kanunun üzerinde olamaz. Ama kendini öyle görüyor. Süleyman Soylu bu memlekette İçişleri Bakanı olduğu müddetçe bu memlekette polis devleti gayreti devam eder. Bu memlekette hakimlere, savcılara talimat verilmeye devam edilir. Süleyman Soylu bu memlekette İçişleri Bakanlığı yaptığı müddetçe bu ülke polis devleti olur.
Polis devleti istemiyoruz.
Gövde gösterisi. Sizi korkutacağız diyorlar. Korkan da şerefsizdir ulan. Biz bugüne kadar asker de bizim, polis de bizim demiş insanlarız. Ama siz bu insanları vatandaş görmüyorsunuz. Sizden biri demedi mi? Sen mi vatandaşsın be? Dedi mi demedi mi? Sizin vatandaşa bakışınız işte bu. Vatandaşı vatandaş görmüyorsunuz. Senin deden de bu vatan için savaştı, benim dedem de savaştı. Bu vatan hepimizin. Beline bir silah takmıştın, bir kimlik cebine koymuşsun, her şey senin olacak. Senin dediğin olacak, öyle mi? İstediğini döveceksin, istediğin ağzını burnunu kıracaksın. Yok öyle bir şey. Biz onlardan değiliz çok şükür. Biz saldırı da yapmıyoruz, kanunsuzluk da yapmıyoruz, hakkımızı da yedirmiyoruz. Yaptığımız bu. Kimseye zulüm yapmıyoruz, hakkımızı da yedirmiyoruz. Her tarafta her şey serbest, camiye gelince yasak. Çocuk mu kandırıyorsunuz be siz? Emniyeti Maocu komünistler ele geçirmiş gibi bir durum ben görüyorum. Ergenekoncular emniyeti ele geçirmiş gibi bir durum var. 28 Şubat'ı tekrar hortlattılar.
Erdoğan'ın kalemi kırılmıştır. Yakında bir işi bitirilecektir. İşi bitirildiği zaman ona kimsenin acımaması için, sevenlerinin kalmaması için ona verilen bütün bu şerefler ya da onun elde ettiği bu şereflerin geri alınması.
Furkan Eğitim ve Hizmet Vakfı'na yönelik 30 Ocak 2018 tarihinde yapılan operasyonda gözaltına alınan Kuytul, 9 Şubat 2018 tarihinde tutuklanmış, hakkında suç işlemek amacıyla örgüt kurma, yönetme, özel belgede sahtecilik, dini inanç ve duyguların istismarı suretiyle dolandırıcılık, kamu kurum ve kuruluşları ve benzeri tüzel kişiliklerin araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık, mal varlığı değerlerinin gayrimeşru kaynağını gizlemek suçlarından 3 yıldan 21 yıla kadar hapis cezası sistemiyle dava açılmıştı. Alparslan Kuytul, Furkan Eğitim ve Hizmet Vakfı davasında 5 ayrı suçtan 3 yıldan 21 yıla kadar hapis cezası sistemiyle tutuklu yargılanıp yurt dışı yasağı ve adli kontrol şartıyla tahliye edildikten sonra savcının itirazı üzerine yeniden tutuklanmıştı. Furkan Vakfı Başkanı Alparslan Kuytul, 15 Temmuz darbe girişimini canlı yayında öğrenmiş, ardından darbenin Müslümanlara hayırlı olması temennisinde bulunmuştu.
15 Temmuz FETÖ darbe girişiminden bir gün önce ise Erdoğan'ın kalemi kırılmıştır, yakında işi bitirilecektir diyen hain Alparslan Kuytul, Avrasyacıların herhalde o bayram ettikleri günler yakında bitecek gibi görünüyor sözleri de dikkat çekmişti. Furkan Vakfı Afrin'e yönelik başlatılan Zeytin Dalı operasyonuna da karşı çıkmıştı. Evet, gördüğünüz gibi ülkemizde dindar görünen ve dinsiz olan ajanlar hiçbir zaman bitmemiştir, bitmiyor da. Asırlardır aynı taktiği uygulamışlardır dış düşmanlar. FETÖ gibi, işte bu Alparslan Kuytul gibi diğer Müslüman ülkelerde de aynıları var. Bunlar etrafına milletleri toplarlar, cahil milleti, böyle saf milleti bulurlar. Her dediklerini kolayca yaptırırlar. Dış düşmanlar, bunların iplerini tutan dış düşmanlar ne derse onlar da bu etrafındaki saf ve cahil kesime hepsini teker teker yaptırırlar ve karşılığında da Allah'ın rızasını, cenneti kazanacaklarını söylerler. Bunlar Allah'la aldatan kişilerdir. En tehlikeli olanlar işte bunlardır. Bizdenmiş gibi görünüp en büyük ihaneti yapanlar. Allah bunlara fırsat vermesin. Bakın, itikaf. Bunlar evet hani itikaf konusunda bu kadar samimi falan böyle bir şey yok. Tamamen amaç ortalığı karıştırmak. Bunlar zaten şunu diyen kişiler. İşte devletin imamları, hocaları, bunlar devletin memuru. Devletin memuru olduğu için bunların arkasında namaz kılmayız diyorlar. Peki sormazlar mı? Madem bunların arkasında namaz kılmıyorsunuz, bunların olduğu camide ne diye itikafa girmeye çalışıyorsunuz? Yani provokasyonu buradan bile anlamak kolay. Bunlar devletin hocaları, devletin yani resmi hocaları arkasında namaz kılınmayacağını söylerler. Şimdi ne yapıyorlar peki? Sözde arkasında namaz kılmadıkları, devletin memuru olan hocalar arkasında namaz kılmadıkları hocaların olduğu camide itikaf yapmaya çalışıyorlar. Provokasyona bak. Bunlar en büyük düşmanlarımız bunlardır. Bu millete, bu ülkeye, İslam'a ve Müslümanlara en büyük zararı olan işte bunlardır. Bunların bir an önce yakalanıp içeri atılması lazım. Hatta idam edilmesi lazım. Bunlar çünkü Müslümanların üzerine, Müslümanların içine fitne, fesat sokuyorlar. Allah ayet-i kerimede ne buyuruyor? Fitne çıkarana lanet olsun. Bunlar da lanete uğramış FETÖ gibi vatan haini ve İslam haini kişilerdir. Çok uyanık olmalıyız, çok dikkatli olmalıyız. Ve videoyu mutlaka paylaşalım ki bunlara uyanlar varsa, bunlara kapılanlar varsa gerçekleri öğrensinler. Körü körüne saf bir şekilde kapıldıkları için bu gerçekleri belki görüp anlamayacaklardır ama olsun, biz görevimizi yapalım. Lütfen videoyu paylaşalım.